Rüyada bunu almak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bunu almak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bunu almak görmek. Bunu almak rüyada bunalmak, beklenmedik olaylar karşısında kişinin şaşalayacağı, bocalayacağı anlamına gelir. Devamını. Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıyı linki tıklayın.